Niye bunları vermiyorsunuz başkanım? Biz raporları göremedik başkanım.
Başkanım bu...
Her türlü aşamada olan inşaat vardı orada.
Başkanım Süleyman Bey cevap veriyor.
Yeni atılanlar, kazılanlar, drenajda yapılan, kalkası bitmiş inşaatlar da vardı. Gidip gezdiniz mi siz?
Drenaj hiçbir yerde ben geziyorum, drenaj hiçbir yerde yoktu. Geçen aya konuşana kadar Sayın Başkan.
Tamam Süleyman. Bir saniye.
Ve daha sonra biz burada konuştuğumuz, sizin sorunuza cevap veriyorum başkanım.
Ben bak dur arkadaşımızın.
Daha sonra bizi çağırdılar oraya. Zemin etüt raporlarına bakacağız. Buna göre yapılmış mı yapılmamış mı diye. Gittik oraya, bize raporları sunmadılar. Biz dedik ki o zaman zaten biz gördüğümüzü görmüşüz. Sağa çıkmanın bir anlamı yok. Dalga geçmek için mi biz buraya çağırdınız? Daha komisyonla niye çıkalım oraya başkanım?
Tamam, o zemin ilgili tamam dediğinizde şey yapacağım onu.
Evet.
Peki ben bir şey sorayım arkadaşlarımıza. Yani hepiniz de inşaattan anlayan kişilersiniz. Normalde 250, 200, 120, 125 idari
Ben geziyorum.
Ya neye göre
buraya
Bakın ben size fotoğraflarla söylüyorum.
gezeceksin ha sen?
bize zemin etüt projesini getirin dediniz,
Sen neye göre gezeceksin?
Sayın Başkan ben projeyi, ya bakın işte buradan böyle
geldiniz. Yapmayın.
Ya rapor başkanım, rapor olmadan neye göre gezersin?
kurtulamazsınız. Buradan kurtulamazsınız. Statik projeler zemin etüt
Yok ki, done yok, done, bilgi yok.
En azından bir gezeydiniz ya.
raporuna göre çizilir. Sayın Başkan
Ya neyini gezeceğim başkanım?
Önce siz gezeydiniz.
Tespit etti.
ben zaten gezmişim, gelmiş geçen ay burada konuşmuşum. Gezmeden konuşmamışım ki.
Tamam arkadaşlar.
Bana bir aydır da kimse cevap verememiş.
Tüm meclis üyelerinden fazla.
Tamam.
Dilekçe verin denilmiş, dilekçeyi vermişim. Halen daha saklıyorlar, gösteremiyorlar. Yoktur. Zaten olsa bile kabul değildir.
Tamam.
Çünkü 2022 zemin etüt raporuna göre dediler yaptık.
Tamam. Tamam Süleyman Bey. Teşekkür ederim.
Yani Elazığ Belediyesi, yani bu yetkililer kimse sizden ricam görevden el çektirilmesidir.
Bakacağım. Bakacağım. Bakacağım.
Burada katliam yapıyorlar resmen başkanım. Lütfen bununla ilgileniniz. Ekim ayında ve Kasım ayında meclis toplantımızda dile getirmiş olduğum villa kent projelerinde zemin etüt raporlarını konuşmuştuk. En son Kasım ayında, Ekim ayında görüştüğümüz zaman işte belediyeye dilekçe verilsin demişti AK Parti Grup Başkan Vekili tarafından. O şekilde alırsınız. Tarafımıza iletilmedi ve geçen ay mecliste siz vardınız. Meclis başkanı olarak size söylemiştik. Siz dediniz ki benim haberim yok, ben ilgileneceğim, size ileteceğim bu konuyla ilgili. Ve bir ay daha geçti, sizden de bir dönüş almadık başkanım. Zaten belediye başkanı Sayın Şahin Bey de geçen plan bütçede gündem söz vermedi, ona da soramadık. Yani belediye herkese sorduk yani başkanım. Bununla ilgili bir cevap alamıyoruz. Ne yapacaksın? Son bir cevap verin, biz ona göre kendi yolumuzu kendimiz çizelim başkanım.
Yani bir ay geçti arada.
3 ay geçti. Bu 3. ay başkanım.
Yok, geçen ay şeyi söylüyorum.
Sizin konuşmamızdan sonra bir ay geçti başkanım.
Bir aylık zaman zarfında bir kez dahi olsun hatırlattınız mı? Ben de unutmuş olabilirim insan.
Sayın Başkan mecliste söylemişim, siz sana dönecek demişsiniz. Ben ya resmi yazı vermişim, ben daha ne hatırlatayım?
Yani bir hatırlataydın ne var?
Öyle bir olmaz Sayın Başkan.
Sayın Başkan,
Bak burada her
Olur mu ya arkadaş?
ben size döneceğim.
Arkadaşlar dönmemişse bana diyebilirdim. Bana bilgi vermediler.
konuşan kelime kaleme geçer.
Sayın Başkan kayıtta.
Kaleme kayıtta zaten kayıtta bir sıkıntı yok.
Kayda geçer. Olur mu? Siz bak orada elinizde kalem, kağıt. Bak geçen ay arkadaşlarımız size 5 tane soru sordu. 5 tane. Siz de yazdınız.
Görüntüler burada. Sizin oradaki oturmanızın şeyi meclis üyesi konuşur, not alırsınız. Siz cevap verirse siz verirsiniz, müdürlük cevap verirse müdürlük cevap verir. Bir her arkadaş size çağıracak ya bunu ne yaptın?
İlgili ben geçen ayki toplantıda bütün müdürlerimize, ilgili müdürlere, yetkili arkadaşlara not alıp cevap verin dedik. Ha vermemişlerse deyin ya bize bilgi vermediler. Eyvallah, tekrar sorarız.
Geçen ay Şahin Başkan not aldırmadı mı?
Vermediler başkan işte.
Dedi müdürler dönsün.
Tamam.
Müdürlerin bir tanesi dönüş yapmadı.
Dönüş yapmadılar mı?
Yok.
Onu da sorarız.
Hayırdır? Biz yani o zaman ayın 5'inde başkanım, ayın 5'inde sizi bir daha arayalım.
Hayırdır ya, bu nasıl bir ifade? Hayırdır. Yapma ya.
Sayın başkanım bu hakkında bilgi istemiştik, dönmediniz.
Evet, var mı başka bir şey arkadaşlar?
Bir soru verecek miyiz, vermeyecek miyiz?
Sayın Başkan, bununla ilgili bir daha mı bakacaksınız?
Bakacağım Süleyman.
Bir daha hatırlatalım mı başkanım?
Teşekkür ederim. Bir hatırlatsan iyi olur.
Bu sefer söylediniz, daha hatırlatayım başkanım.
Teşekkür ederim. Bir hatırlatın bana tekrar.
Bir ay geçti zaten, villa bitti zaten başkanım yani.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Keşke biraz hassas olsanız başkanım.
Eyvallah.